İsmim Haluk, soy ismim Engin. İşte köftecilik yapıyoruz eşimle beraber. üç senedir bu işi yapıyorum. Severek yapıyorum.
Neler var peki lezzetlerde? Şimdi biz buraya geldik. Mesela çok keyifli bir mercimek çorbası.
Bizim evet, mercimek çorbası, kış sezonunda kelle paça yapıyoruz. Köftemiz, manda yoğurdu, sütlaç, kuru fasulye, bulgur pilavı ve buranın pirinci de güzel olduğu için pirinç pilavı. Ormanlı pirinç kullanıyoruz.
Bu başarıyı ve istikrarı neye borçluyuz peki Haluk Bey?
Öncelikle kendim yemeği çok seviyorum.
Kendiniz biliyorsunuz, evet.
<laughs> O yüzden merak sardı. Bir arkadaş, arkadaşım vardı, Allah rahmet eylesin. Onun yerinde yardım ederken beni merak sardı. O vefat edince ben de böyle bir şey düşündüm.
Böyle bir hobi amaçlı kurdunuz ama daha sonraki aşamalardaki düşünceleriniz neler kısmetse tabii.
Vallahi ben büyütmeyi istemiyorum işimi. <laughs> Yani ben bu, bu şekilde olsun yeterli bizim için.
Butik olarak kalmak istiyorsunuz. Buradan böyle bir son sözlerinizi alalım mı? Çatalca'ya, gençlere, tüm Türkiye'ye aslında neler aktarmak istersiniz? Son sözleri sizlere bırakalım.
Tüm Türkiye'ye savaş ve barış diliyorum ben.
İhtiyacımız var özellikle son dönemlerde buna.
He. Aynen öyle. Türkiye'nin büyük barışa ve bir an evvel bu pandemilerin, hastalıkların geçmesi ve Türkiye'nin ekonomisinin düzelmesini istiyorum.
Evet, inşallah güzel bu e, dilekleriniz için teşekkür ederiz. Başarılarınız daim olsun. Hoşça kalın.
Teşekkürler. Siz hoşça kalın.